İşte yeni bir 15 dakika ve Doktor Mete Teomete, tıbbi onkoloji uzmanı, hoş geldiniz programımıza, zincirleme reaksiyonu.
Hoş bulduk.
Şimdi sağlıklı olmak için yapılması gerekenler kadar tabii bir de yapılmaması icap edenler var. Onları böyle bazen belli başlıklar altında topluyorlar. Biz de hemen baktığımızda beslenmeyle ilgili olanlar örneğin ön plana çıkıyor. Paketli gıdalar, yetersiz su, pet şişede su, aşırı çay kahve tüketimi, hareketsiz yaşama geçiyoruz oradan. Gün ışığından faydalanmamak, stres, uykunun düzensizliği, bağırsak florasının desteklenmemesi, kullanılan ilaçlar, sağlık kontrollerini ihmal etmek, sosyalleşmekten vazgeçmek gibi gibi. Ay bunları yapılmaması gerekenler olarak sayarken yoruldum da acaba bir kişinin bütün bunlara böyle dikkat etmesi, hepsinden kaçabilmemiz, yani çok kulağa gerçekçi geliyor mu bana, sanki gelmiyor.
Aslında yaşam tarzıyla ilintili. Yani bunları bir yaşam tarzı haline getirmemiz lazım. Şunu bilmemiz lazım, yediğimiz bir gıda ne kadar işlenmişse, ne kadar çok muamele görmüşse ya da paketlenmişse, rafta uzun durmak için içine bir takım kimyasal maddeler konmuşsa ya da yediğimiz sebze ya da meyve mevsiminde değil de mevsimi dışında yiyorsak, mesela şimdi tam zamanı Çanakkale domatesi inanılmaz faydalı bir gıda, inanılmaz güzel kanser önleyici bir gıda ama siz bunu kışın yediğinizde bunun faydasını maalesef göremiyorsunuz. Yani hepsini bir arada düşündüğümüzde çok da zor bir şey değil. Yani yaşam tarzı haline getirmeyi öğrenebilmemiz lazım.
Var mı çevrenizde bütün bunlara böyle pür şekilde uyan bir tanıdığınız?
Elbette. <laughs> Yok tabii, yani çoğu kez bazen mecbur insan ne yapabiliyor? Bunları ihlal edebiliyor ama özellikle burada ben biraz annelere görevin fazlaca düştüğüne inanıyorum. Yani çocuklarına bu fast food tarzı beslenmenin kötülüğünü belki çocukluk çağından itibaren bir şekilde aşılamayı başarırlarsa, mesela köfte dünyanın en faydalı besinlerinden biri ama mesela Türk usulü yapılmış köfte. Yani buna biz evet diyoruz ama paketlenmiş bir gıdada içine dünyanın aroması katılmış, bıraktığınızda kendi kendine bozulmayan bir gıdanın insana vereceği fayda son derece tartışmalı.
Ah evet. Evet. Peki onlara böyle tek tek biraz bakmaya çalışacağız şimdi süremiz el verdiği müddetçe ama mesela suyla başlayalım. Su içmenin öneminden de çok söz ediyorlar. Herkes için belli bir miktar var mı ortak, yoksa biz kendimiz mi hesaplayalım?
Var.
2 litre mi, 2,5 mu? 3 için diyen de var çünkü.
Su hayat.
Evet.
Vücudun çok önemli bir kısmını su oluşturuyor ve birçok kimyasal reaksiyonumuz ya da vücutta oluşan kimyasal reaksiyonlar sonucu oluşan zehirli atıkların vücuttan atılımı hep su ile oluyor. Dolayısıyla su bizim için vazgeçilmez. İnsan açlığa dayanır ama susuzluğa maalesef hani kazalarda, depremlerde biliyoruz ölüm nedeni oluyor.
İçelim. Evet.
Şimdi kaba matematiksel formül olarak hani kilograma 30 mililitre gibi su içilmesi lazım denir. 70 kiloluk bir insanda bu 2100 mililitreye tekabül eder. Ama bu sadece bir öngörü oluşturur.
İklimden tutun kişinin fiziksel durumuna bu değer sürekli değişebilir. Örneğin ben sabah kalktım ve şöyle bir karar aldım. Bugün hiçbir şey yapmayacağım. Sadece televizyon seyredeceğim. 24 saat boyunca hiç efor sarf etmeyeceğim. Serin bir odada istirahat edeceğim dersem bu ortamda bile yaklaşık en az 700 cc suyu kaybetmiş oluyorum. Nasıl kaybediyoruz? Verdiğimiz nefesimizdeki su buharı ve fark etmediğimiz terleme ile. Buna insensible kayıp diyoruz.
Evet.
Bu yazın çok daha artıyor. Ve çoğu kez inanın yazın siz 1 litre su, belki 1 litre 200 mililitre su içtiğinizde ölmemeniz için gerekli suyu <laughs> almış oluyorsunuz. Yani vücudun bunun üstüne konması gereken o kadar çok daha ihtiyacı var ki suyu bir de biz çok fazla tüketmiyoruz.
Ne kadar önemli.
Soframızda, yanımızda, çalışma odamızda olması ve içmemiz gereken suyu gün içinde yavaş yavaş biz oturup bir seferde 2 litre için demiyoruz ama suyu içmeyi öğrenmemiz lazım.
Hı hı. Yanımızda taşımamız lazım.
Su hayattır tabii.
İçer misin su?
Ben çok içerim. Ben 2 litrelik şeyler termoslarla geziyorum. Ben bir rahatsızlık geçirmiştim. Kortizon kullanmam gerekti. O süreçte hem metabolizmamı hızlandırmak hem de vücudumu arındırmak için 4 litreye kadar içiyordum. Ama sadece kısa bir dönem, böbreğimi de çok yormamalıyım diye düşünüyorum.
Kişide bir özel böbrek hastalığı yoksa ya da şekersiz şeker hastalığı yoksa ya da diyabetin oluşturduğu bir hasar yoksa su çok da zarar vermez.
Ha, güzel o zaman.
Yani oturup 4 litre, 5 litre, 10 litre içecek hali yok bir insanın tabii.
O kadar da zaten imkanı değil.
Dolayısıyla 2,5 litreyi ortalama bir erişkin için konuşabiliriz.
Evet.
Bir de şeymiş diye okumuştum ben. Susuyoruz ya mesela, hani susayınca içme taraftarı ya bazı insanlar.
Hı hı.
Mesela babam, çok söylüyorum sürekli su iç, su iç, su iç diye, artık daha yeni yeni öğrettim onlara da. Çok susadığımız zaman aslında vücut artık iyice susuz kaldığı seviyeymiş.
O son sinyal demek ki.
Oraya hiç gelmemesi gerekiyormuş diye bir şey okumuştum.
Hı.
Ne kadar doğru.
Vücut çok iyi bir laboratuvardır ve bize ihtiyacı olan şeyi hissettirir ama sürekli onu hissettirecek limitlerde tutmamamız da önemli.
Hı hı.
<laughs>
Değil mi?
Evet. O halde bir yudum su alalım ve programımıza <laughs> devam edelim diye.
Evet. Aynen.
Hı hı. Şimdi obezite de dünyanın sorunu, ülkemizin de sorunu.
Evet.
Çok ne yazık ki bununla baş etmek için de işte türlü türlü diyet programları, listeler ortalıkta dolanıyor. Bunların işte birbiriyle uyanı var, uymayanı var, işte aralıklı oruç var, ketojenik var, onu başlayıp onu... Yani bütün bunlarda kişisel bir şeyin peşinden nasıl koşacağız? Hangisinin bize iyi geldiğini nereden anlayacağız? Tabii ki obez olmayalım da o diyetleri yaparken de bazı tehlikeli yollardan da geçmeyelim istiyoruz diyelim ki. Orada haritamız ne?
Şimdi insanlar genellikle bir mucize arayışı içinde. Öyle bir diyet olsun ki ben bunu rahatça uygulayabileyim, Bir parçada istediğim her şeyi yiyebileyim ve ideal kilomda kalabileyim.
Hı hı.
Aslında böyle sihirli isimlere hiç gerek yok. Dünya bunu ölçmüş ve bir sonuca varmış. Dünyanın en sağlıklı mutfağı Akdeniz mutfağı.
Hı hı.
Akdeniz mutfağının da Ege mutfağı kolu. Yani siz gerçek bir Ege mutfağıyla beslendiğiniz takdirde sporunuzu ve ne bileyim gereksiz stresi iş edinmemeyi öğrenebiliyorsanız zaten sağlıklı olursunuz.
Hı hı.
Vücudunuz ideal kilosunu korur. Son yıllarda özellikle biz insanlara şunu sık sık duyurmaya çalışıyoruz. Lütfen beyaz undan ve beyaz şekerden mümkün olduğunca uzak duralım.
Evet.
Ama proteinimizi elbette alacağız, karbonhidratımızı elbette alacağız, yağı elbette alacağız. Vücudumuzun bunların hepsine ihtiyacı var.
Peki. Böyle yiyeceklerden konuşuyoruz ama bir de içecekler var. Şimdi oradaki listede, bu yapılmaması gerekenler listesinde işte çayı kahveyi aşırı tüketmek konusu da var.
Evet.
Bu böyle bizim için örneğin çay, ben bazı evler biliyorum ki çayın altı hiç kapanmıyor, günde 3 kere
Hı hı.
Evet.
demleniyor. Kahve deseniz bir sosyalleşme aracı gibi, bir kahveye çıkalım deriz
Evet.
Hı hı.
örneğin birbirimize. İşte bir Türk kahvesi yapılır, muhabbet edilir, güzeldir. Yani onların birçok yan böyle ögeleri de var bir yandan. Hani onu 2 bardak içelim sonra içmeyelim. O da mesela bana pek gerçekçi gelmiyor kulağıma.
Şimdi çay konusunda bence en sağlıklı çay klasik bizim siyah çayımız. Hele taze demlenmişse, porselen demlikte demlenmişse içilmesinde bir sakınca olduğunu düşünmüyoruz. Özel sağlık problemi yoksa, şekersiz olmak şartıyla.
Hı hı. Evet. Tabii, o evet.
Ama çay ve kahve belli bir dozdan sonra idrar sökücü etki göstermeye başlıyor. Yani vücuttan su kaybını hızlandırabiliyor. O dengeyi sağlayabiliyorsak bunlar çok özel problem yaratmayacaktır. Yalnız kahvede de bir kahve ne kadar çok işleniyor, ne kadar çok yüksek ısıda muamele görüyorsa o kadar zararlı hale geliyoruz ama Türk kahvesine evet diyoruz.
Hı. Evet işte.
Şekersiz Türk kahvesine.
Her kahvede değil.
Çok severiz.
<laughs>
Bir de şimdi egzersiz meselemiz var ki belki de şehir hayatında yaşayanlar için o biraz daha zor mu acaba uygulamak?
Evet.
Yani haftada böyle 2-3 gün yürümekle biz sağlıklı bir yaşamın egzersiz kısmını cebe atmış olur muyuz mesela?
Şimdi hepsi birbirine bağlı. Biz yaşlılığımızda sağlıklı bir yaşlılık geçirmek istiyorsak o döneme iyi bir kas kütlesiyle ulaşmamız lazım. Çünkü kas hücreleri arttıkça vücudumuzda birçok şey olumlu yönde seyretmeye başlıyor. Mesela insülin direncinin en güzel önleneceği yöntemlerden biri. İnsülin direnci de vücutta birçok kötülüğün annesi. Dolayısıyla egzersizi ihmal etmemek, ama bu da çok zorlayıcı olmaması lazım. Kişinin diğer sağlık problemleriyle uyumlu bir program içinde hareket etmesi lazım. Hele belli bir yaştan sonra mutlaka bir uzmanla görüşüp egzersiz programını ona göre belirlemesi lazım.
Hı. Planlamak lazım.
Tabii.